Yanında olmak mı yoksa dışlandığın bir yerde olmak mı? Beni seven insanlar var. Bu hiçbir açıklama yapma denildi, bana yüzüme kapatıldı. Yakın arkadaşımla aldatıldım. İkimizin de birbirimizden haberi yoktu. Çünkü o zamanlarda ben bir taraflarımı yırtarken açıklayalım diye benim e, takipçi yükselişim daha önemli denilip saklanıldı. Ben de geri zekalıyım. Tamam dedim, okey dedim. Seviyorum dedim, beklerim dedim. Ama bu süreçte ben harici kaç tane kızla birlikte olundu? Hani şey yapıyor, bir tane tweet var ya, işte sen benden ayrılınca bir tane sevgili yaparsın ama ben seninle sevgiliyken benim üç tane sevgilim vardı. Teşekkür ederim.